Aptalca bir soru ama e, sormak zorundayım.
Ah.
Seviyor musun beni Büdü? Seviyor musun? Olduğum gibi beni Büdü. Haydi durma, durma söyle bana. Yo Büdü, gerçekten. Seviyor musun beni Büdü? Seviyor musun? Beni iyi tanıyorsun, değil mi? Durma söyle bana. Biz seninle oyunlar oynar ve şarkı söyleriz. Arada bir de yanlış bir şey yaparsam, sever misin beni yine?
Oh Eddie. Seviyorum.
Düzeltmen gerekiyor.
Ah.
Eğer uyuyacaksan yatak düzgün ve güzel olmalı, değil mi?
Biliyorum, biliyorum. Şimdi nasıl? Yo yo, güzel olmadı.
Ee, e, şey iyi oldu galiba.
<laughs> Şimdi nasıl? Söyle bakalım. Ah, dur ben o tarafa geçeyim.
E, e, tamam peki.
Ah Eddie. Şimdi şuradan biraz çekeceğim.
E, e, olacak galiba Büdü.
Tabii olacak. Ne sandın? Ben bu işin ustasıyım.
Hı hı.
Ne yaptığımı biliyorum.
Hı.
Ah.
Oh, oh Büdü.
Ne?
Büdü.
Ne var?
Burası yine yukarıda kaldı.
Ah! Eddie, izninle. Ah, pekala, bir şeyler yapmaya çalışalım. Evet, şimdi nasıl oldu?
E, e, galiba e, şu tarafı biraz daha düzeltmek gerekiyor Büdü.
Eh. Eh, şurayı mı? Pekala, şurayı şöyle ve... Evet, e, ve sonra...
E, Büdü.
E, ah, eh, eh, bayağı düzgün oldu değil mi?
Büdü. Çok güzel oldu. Evet, çok güzel, harika. Güzel bir yatak oldu.
Evet.
Of, amma da yorulmuşum.
Sen mi yoruldun Eddie?
Hı hı.
Bütün işi ben yaptım ama.
Evet ama bütün işbirliğini de ben yaptım Büdü. Korkunç yoruldum, biraz kestirsem iyi olacak. Hı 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 hı.